Sakarya'nın Kocaali ilçesi Ortaköy beldesinde yaşanan sorunlar hakkında söz isteyen Sakarya Milletvekili Münir Kutluata'ya aittir. Buyurunuz Sayın Kutluata.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Üzerinde söz aldığım konu Sakarya'da bir belde ve çevre köyleri halkının iktidar tarafından göçe zorlanması ile ilgilidir. Bu belde Kocaali ilçesinin Melen Barajı rezervuar alanı içinde kalan Ortaköy beldesidir. Göç ettirme işi belde halkına bugüne kadar yeni bir iskan alanı göstermeden yapılıyor. Yani nereye gidersen git deniliyor. Devlet Su İşleri'nin İstanbul'daki on dördüncü Bölge Müdürlüğü yetkililerince yapılan tebliğler on yedi Kasım'da bu insanların sularının ve elektriklerinin kesileceği ve bir hafta içinde jandarma gücü ile asırlardır yaşadıkları yerlerden çıkarılacakları şeklindedir. Konunun üç ilgili bakanlığı var. Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ki bu ikisine konu tarafından defalarca iletilmiştir. Üçüncü bakanlık da bu aileler sokağa, sokağa atılmakta olduğuna göre Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olmalıdır. Bakanlıklar bu haksızlıkla ilgilenmemektedir. Sakarya'da iktidar partisinin biri bakan olmak üzere beş milletvekili var. Kimse konuyla ilgilenmiyor. Şehrin valisi var, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesi var. Kimse ilgilenmiyor. Hepsinin dilinde aynı gerekçe, bu insanlar istimlak bedellerini almışlar, yapacak bir şey yok. Verilen cevap budur. İstimlak bedelini alamayan çok insan var. İstimlak bedelinin tamamını alamayan pek çok insan var. Ancak mesele bu değil. İktidara sormak lazım. Siz bu insanların yerlerini, yurtlarını istimlak ederken kendilerine şunu sordunuz mu? İstimlak bedelin budur, bunu mu almak istersin yoksa sana gösterdiğim yeni iskan alanına ailenle, komşularınla, hayat tarzınla birlikte yerleşmek mi istersin diye bir seçenek sunuldu mu? Sunulmamıştır. Soma maden faciasının arkasından çıkarılan ve maden işçilerinin derdine deva olmak yerine iktidarın her yasal müşkilini halletmeyi amaçlayan son namlı torba yasanın yüz otuz dokuzuncu maddesi Ortaköy beldesi bahanesiyle bir düzenleme getirmişti. Söz konusu torba yasanın yüz otuz dokuzuncu Maddesi diyor ki, Sakarya ili Kocaali ilçesinde bulunan ve Melen Barajı rezervuar alanı mutlak koruma alanında kalan yerleşim yerlerindeki halkın iskan edilmesini sağlamak üzere Orman Bakanlığı'ndan belirli bir alan TOKİ'ye devredilmiş ve tescil edilmiştir deniliyor. Yasada bu alanın Ortaköy ve çevre köylerinde halk için Orman Bakanlığı'ndan alınıp TOKİ'ye verildiği ifade ediliyor. Alanı Ortaköy halkı için TOKİ'ye veren Orman ve Su İşleri Bakanlığı, ahaliyi zorla evlerinden çıkarmaya kalkışan da Orman ve Su İşleri Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü. Çelişkiye dikkatinizi çekiyorum. Şimdi şu soruyu sormak zorundayız. Madem Ortaköy halkını iskan etmek için orman arazisini TOKİ'ye verdiniz, neden aileleri jandarma zoru ile sokağa atıyorsunuz? Bu düzenlemeyi bütün ikazlarımıza rağmen zamanında yapmadığınıza göre bölgenin en özel arazisi olan Ortaköy'ün çaresiz insan arazisi olan bölgeyi Ortaköy'ün çaresiz insanlarını bahane ederek TOKİ'ye neden veriyorsunuz? Bu hususu torba yasa görüşülürken söz konusu yüz otuz dokuzuncu madde için söz olarak dile getirmiştim. Bir değişiklik önergesi vererek Caferiye Köyü sınırları içerisinde kalan alanın Ortaköy ve çevresindeki köylerin iskanı dışında bir maksat için kullanılamaz ifadesinin ekse, eklenmesini istemiştim ama reddedilmişti. Eğer Ortaköy'de yaşayan insanlarımızın sorunları çözülmeyecekse Türkiye'de yaşanmakta olan ve çoğu zaman TOKİ'nin içinde bulunduğu olumsuzlukların ve şaibelerin bölgemize ve bu ilçemize sirayet etmesini istemiyoruz demiştim. Şimdi ilgili bakanlıkları, kurumları ve makamları bu çelişkiyi ortadan kaldırmaya davet ediyorum. Aksi takdirde kendi sorumsuzluğu yüzünden ortaya çıkan her sosyal problemden bir rant kapısı atma, açmayı beceren iktidar, Ortaköy halkının yaşadığı sorunları da ranta tahvil
Teşekkür ederiz Sayın Kutluata.